Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Rabbim cümlemize, cümlenize iyilikler, güzellikler versin inşallah. Bugün de sizinle dinimizde önemli bir konuyu konuşmak, anlatmak istiyorum. İnşallah faydalı olur. Efendim, dinimizin emirleri ortada iken maalesef sonradan uydurma, sonradan dinimize sokulmuş bazı konular vardır. Onlara bid'at diyoruz, hurafeler diyoruz, uyduruk inançlar veya batıl inanç. Hangisini derseniz deyin, hepsi aynı kapıya çıkar. Bunlardan birincisi ve önemlisi falcılık. Bu konuda önce ilgili ayeti okuyalım. Neml suresi altmış beşinci ayet. Allah'ımız buyuruyor ki Bismillah. Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. De ki ey peygamber, de ki göktekiler ve yerdekiler gaybı bilemezler. Sadece ve sadece Allah bilir. Neml suresi altmış beşinci ayeti okudum size. Şimdi tekrar Araf suresi yüz seksen sekizinci ayeti okuyorum. De ki Allah dilemedikçe ben kendime bir zarar verme ve bir fayda sağlama gücüne sahip değilim. Eğer gaybı biliyor olsaydım, dikkat eder misiniz? Bakın ne diyor? Eğer gaybı biliyor olsaydım daha çok hayır elde etmek isterdim ve bana kötülük dokunmazdı. Okuduklarım hepsi ayet. En'am suresi ellinci ayeti okuyorum. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Sevgili arkadaşlarım, bu kadar açık. Ben gaybı da bilmem. Sevgili Peygamberimizin dilinden Allah'ımız bize ayette böyle buyuruyor. Ey Peygamber, sen de de ki ben gaybı bilmem. Devam ediyor ayet. Ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum de. Şimdi bu ayetler dururken benim sevgili kardeşlerim falcıya gidiyor, cinciye gidiyor, büyücüye gidiyor. Ne yapıyorsun sen? Neden bahsediyorsun sen? Gaybı Allah'tan başka birisi bilirmiş mi? Senin kalbinden böyle bir şey geçebilir mi Müslüman? Her şeyi bilen sadece Allah'tır. Peygamberimize bile bu bilgi verilmemişken, bu yetki verilmediği ayetlerle bildirilmişken, Maalesef günümüzde çok kötü inançlar var. Bunu uyarmak bizim görevimiz. Ve sevgili Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyuruyor. Kahine, falcıya gidip de ona inanan Muhammed'e gönderileni inkar etmiş olur. Falcıya, cinciye, kahine neyse giden, giden kişi Peygamberimize indirileni yani Kur'an'a inanmamış olur. Allah'a inanmamış olur. Peki fal nedir? Görünmeyeni, bilinmeyeni, geleceği bilmek gibi algılanıyor, bildiğini taslamaktır. Allah'tan başka gaybı kimse bilemez. Peygamberimiz bile ben bilemem dediği halde böyle inanan insan Kur'an'a inanmıyor, peygambere inanmıyor demektir. Çok tehlikeli bir olay bakın. Ve günümüzde insanımız bu sakat, bu yanlış inançlara öylesine bağlanmış ki el falı, kahve falı, yıldız falı, bilgisayar falı, burçlar. Ne yapıyorsun sen Müslüman, sen Müslümansın. Eğer o falcılar bir şey biliyorlarsa, bir deneyin, bir şey biliyorlarsa önümüzdeki haftanın maçını, totosunu, lotosunu bilsinler, dünyanın parasını kazansınlar. Tabii o da haram da. Yani zaten haramdır. Bu işlerde para veren de, muskacıya, efendim falcıya para veren de, giden de, alan da hepsi haramdır zaten. Eğer bir şey biliyorlarsa tekrarlıyorum. Önümüzdeki haftanın maçlarını bilsinler, Toto'dan, Loto'dan dünyanın parasını kazansınlar. Bunlar haramdır. Müslüman bunlardan uzak durmalıdır. Ha, gelelim şimdi yine takıntı halinde takılan bir bid'ate gelelim. Muskacılık. Muska nedir? Bir kağıt parçası. Kağıdı kıvırmış kıvırmış katlamışlar, bir naylona dolamışlar, bunu takıyor. İyi, sen bunu taktın da ne oldu? Bu seni koruyacak. Pardon, seni koruyacak olan, seni yaratan Rabbin değil de demek bu bir kağıt parçası, öyle mi? Ki o cevşenin içerisinde de nedir? Pardon, muskanın içerisinde nedir? Kur'an'dan alınma yarım yamalak yazılmış cümlelerdir. Ben cemaatin önünde açtım. Açın, bakın, okuyun. Kimse okuyamıyor, kimse anlamıyor. Ne işe yarar bu?
Ne işe yarar bu? Sen o muskanın içerisinde dünyanın bilgisini taşı veya Kur'an-ı Kerim'i cebinde taşı, tepende taşı, arabanda taşı. Eğer kurallara uymazsan arabanda kaza yapar, evinde yanar, depremde hafızımızda öldü, camimizde yıkıldı arkadaşlar. Bunları koruyucu olarak kabul etmek haşa Allah inancını dışlamak demektir. Ve ne oluyor? Sen on lira verdin, muskayı taktın, o seni koruyacak. E ben vermedim, oh beni korumayacak. Sen kurtuldun. Ne demek bu? Ne demek bu? Ve bunu kim yaparsa yapsın, hangi şıh, hangi alim, hangi cinci, hangi camcı, hangi hocacı yaparsa yapsın. Bir diğer biraz kılçık bir konu, cevşencilik. Cevşen nedir? Kur'an-ı Kerim'in içerisinden alınmış yarım yamalak ayetleri kendine göre düzenlemiş. Ne oldu? Kur'an yetmedi mi sana? Allah'ın indirdiğinde eksiklik vardı, sen tamamladın öyle mi? Ve Müslümanlar arasında görüyorum. Akşam sabah o cevşenden şu kadar sayfayı okuyacak. Hem de haftanın her güne gö- gününe göre dersleri varmış. Ne oldu kardeşim? Kur'an'ı o kadar okuyor musun Allah aşkına? Kur'an yetmedi mi? Kur'an kesmedi mi seni? Bizim kitabımız Kur'an'dır. Kur'an'a uyacağız efendim. Yine tehlikeli konulardan bir konu daha. Nazar boncuğu. Nedir nazar boncuğu? Camdan yapılmış bir put. Küçük bir put. Onu buraya taktın. Çocuğun işte bilmem yakasına, omuzuna diktin. Veya işte neyse iri adamın, büyük insanın. E bu beni koruyacak. Pardon, seni koruyacak Allah'tan başka bir tanrın daha mı var? Neticede bu bir cam, bu bir naylon, bu bir plastik, renkli şöyle böyle. Ve onu yapanlar bu cevşen gibi, nazar boncuğu gibi şeyleri beş on lira vererek onları alıp takıyorlar ve yani bayağı da ciddi inanıyorlar. Yani ciddi ciddi çıkar evladım şunu, at evladım bunu dediğinde yok hocam diyor, ben buna inanmışım. Pardon, niye inanıyorsun sen? Neden bahsediyorsun?
O Allah değil mi bizim her halimizi bilen, her halimizi gören? E, nazar Kur'an'da varmış. Aferin. Sevgili kardeşlerim, açınız Kur'an'a bakınız. Kalem suresi elli birinci ayet. Aynen okuyorum bakın. Nazar ayeti dedikleri ayetin nasıl yalanlarına alet ediyorlar. Açınız kendiniz okuyun. İstediğiniz mealden, istediğiniz tefsirden okuyun. İnkar edenler Kur'an'ı işittikleri zaman neredeyse gözleriyle seni devirecekler. Ve o bir delidir, o bir mecnundur dediler. Peki peygamberimize mecnun, deli dediler. Deli midir peygamberimiz? Haşa, neden bahsediyor? Peki peygamberimizi devirdiler mi? Haşa, o zaman birileri uzaktan kumandayla peygamberi eline alsın, devirsin, kaldırsın. Neden bahsediyorsun sen? Burada bu ayeti güzelce okuyunuz. Dinsizlerin, din dışıların Müslümanlara bakış açısını gösterir bu. İşte ülkemizde bir yirmi sekiz Şubat süreci gördük. Başörtüsünden ürkenler, korkanlar, kaçanlar bize öyle bir bakıyorlardı ki neler çektik. Her birinizin mutlaka başına bir şeyler gelmiştir. Bu onların Müslümanlara bakışını, o zamanki kafirlerin sevgili peygamberimize ve Müslümanlara bakış açısını gösterir. Dolayısıyla bunlar yalan yanlış şeylerdir. Bir cam parçasına, bir nazar boncuğuna aman efendim iman etmeyiniz. Allah'a iman edelim. Tehlikeli bir konu daha, türbecilik. Türbe nedir? Bir insanın mezarının üzerine yapmışlar bir şeyler. E gidip orada dilek diliyorlar, dua ediyorlar. Arkadaşlar, Allah bizim dualarımızı her yerde her zaman bilmiyor mu? Hem de o yüce Allah'ımız güzel söz söylemesini bilenlerin sözlerini işitendir. Güzel söz söylemesini bilemeyenlerin kalbinden geçeni bilen Allah'tır. Yeter ki senin duan özden olsun. Camide yapılan dua kabulde, evde, tarlada, bahçede, iş yerinde yapılan dua kabul değil mi? Türbelerde yapılan duaya ne gerek var? Hem de onu aracı koyarak. Allah bize ne kadar yakın? Şah damarımızdan daha yakın iken neden araya bir ara kablo koyuyoruz da bir ölüyü efendim duamıza alet ediyoruz? Gördüğüm için söylüyorum. Örneğin hepinizin bildiği Mevlana'nın türbesinde binlerce kişi geliyor. Herkes orada binlerce dua, işte ya Mevlana diyen de var. Ya Rabbi Mevlana'nın hatırına, Mevlana'nın hatırı olmasa Allah senin duanı kabul etmeyecek mi? E hocam sen bir valiye gittiğinde bile bir aracı, sekretere uğruyorsun. İyi de vali beni tanımaz, bilmez, ne isteyeceğimi bilmez. Allah'la valiyi nasıl benzetirsin sen? O Allah beni benden iyi bilen değil midir? Ve türbelere neredeyse tapınıyoruz. Elbisesinden yırttığı, donundan gömleğinden yırttığı çaputu oraya bağlıyor. O çaput ne işe yarayacak? Senin kokunu oradan alacak, navigasyon gibi seni bulacak, seni tehlikelerden koruyacak, öyle mi? Pardon, Allah inancı da bunlar yoktur. Bunlar yoktur. Arkadaşlar, yani batıl inançlar, hurafeler o kadar çok ki hangisinden bahsedeceğimi doğrusu ben de bilemiyorum. Mesela bir dua varmış, dört bin dört yüz kırk dört defa okursan dileklerin kabul olacakmış. Allah Allah! Ya din adına bu kadar da yalan söylenmez ki canım. Sevgili Peygamberimiz bilmiyordu bu duayı. Mekke'den Medine'ye on gün içerisinde zorluklarla geldi. Oysa Bedir'e bizzat katıldı. Uhud'a katıldı. Hende'yi kazdı ve kazdırdı. Bu duaları bilmiyordu. Sen biliyorsun öyle mi? Ha, bunlar yanlış işler, batıl inançlardır. Şu saymış olduğumuz üç beş konuya dikkat edelim, dinimizi güzelce öğrenelim. Bunlar batıl inançlardır. İnsanın inancını sakatlar, şirktir. Allah korusun efendim. Hepinize iyilikler, güzellikler diliyorum. Okumuş olduğum ayetleri ve hadisleri sizler de bir inceleyiniz. Dünyanız ve ahiretiniz güzel olsun efendim.